Evet, merhabalar herkese. Özkan Hoca ile beraber uçuyoruz. Babadağ bin yedi yüz metre pistinden kalkış yaptık. Ölüdeniz'in üzerindeyiz. Harika bir hava, harika bir manzara var. Özkan Hocam neler hissediyorsun? Uçmak nasıl bir duygu?
Tarif edilemez bir duygu. E, klasik bir cümle oldu ama tamamıyla evin koltuğunda, evdeki koltukta oturur gibi şu manzaranın üzerinde uçuyorsunuz. E, Burak hocamın da deneyimlerine güvenerek gerçekten de e, alanında tecrübeli olduğu çok belli. Bu lafları bana o söyletmiyor.
<laughs> Aynen, kesinlikle.
<laughs> Bunlar ezbere laflar değil.
Hocam söyle yoksa yakarım çıranı, bak burada beni <laughs> çıldırtmayın beni falan.
<laughs> Evet. Yani e, dediğimiz gibi gayet rahat geçiyor. Ani bazen hareketler olabiliyor. O hepsinde olan bir şey. Bu şu anda bu noktaya kadar zaten alışmış oluyorsunuz.
Evet.
Ee, onun dışında pek söyleyeceğim bir şey yok. Gerisi videolarda.